Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. yirmi bir Kasım Perşembe akşam Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda akşam yarışları üzerine düşüncelerimizi paylaşacağız. Kocaeli'nde dokuz koşulu bir yarış programı, iki altılı ganyan var. Bu arada gündüz İzmir tahminleri de bir önceki videomuzda yayınlandı. Kanalımıza destek amaçlı videolara beğeni ve yorumlarla katkılarınızı her zaman olduğu gibi bekleriz. Gelelim Kocaeli yarışlarına. Birinci koşuyla birinci altılı saat on yedi on beşte başlayacak. Şart iki bir yarış, iki yaşlı İngilizler bin beş yüz kuma çıkıyor. Genelde şart iki yarışlarda pek fazla sürpriz olmaz. Favorilerin ağırlıklı olarak kazandığı yarışlardır. Burada da üç safkan çok ön plana çıkıyor. bir numaralı Noda Sauron burada ilk atımız olacak. Son yarışını kazanmış bir isim Uğur Timur'la. Yine aynı jokey ile start alıyor. Rakibi iki numaralı Cape Cut olacak Ali Yıldız'la. O da daha önce Ali Yıldız'la yarışı kazanmıştı ve üç numaralı Don't Tell My Mom burada yine Adem Aslan'la yazılabilir. bir iki üç yeterli gibi gözüküyor. Çok fazla yoruma da gerek yok. Zaten Kocaeli'ndeki yarışlara baktığımızda genelde çok kalabalık gruplar görmüyoruz. beş altı atlayıp yarışlar var. O yüzden çok fazla ganyan da çıkmasını beklemiyorum. Gelelim ikinci yarışa. Handikap on beş, dört yukarı Araplar bin dört yüz kum, altı ismin yarıştığı yarışta favorimiz üç numaralı Atlı Sultan olacak burada. İlk atımızdır. Mahmut Turan'la rakibi dört numaralı Sağ Rüzgarı Ali Yıldız ve bomboş kilosuyla altı numaralı Coş'tur Onur Atmaca. Sıralama ikinci koşu için Kocaeli'nde üç, dört, altı yeterli görünüyor. Üçüncü koşu yedili plase oyunları için ve birinci altılının üçüncü ayağı için bankomuz var. Yarış dört yukarı Araplar şart dört bin sekiz yüz kumda. Burada da yine iki numaralı Sonoğlu'la bir numaralı Caymaz'ın oğlu biraz rakiplerinden ön planda. Ben iki numaralı Sonoğlu'nun Adem Ceylan'la kazanacağını düşünüyorum. Safkan doksan iki handikap puanıyla zaten grubun üzerinde kalmış bir hayli. İlerleyen yaşı pek sorun et, e, teşkil edeceğini düşünmüyorum. Arap atları e, yaşlandıkça uzun mesafelerde genelde daha başarılı olabiliyorlar. Mesafede bin sekiz yüz uzun mesafe sayılabilir. O yüzden uygun da rakipler yanında iki numara banko diyorum. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlayacağız. on dokuzda saat meydanın iki yaşlı İngiliz tayları ikinci altılıda start alacaklar ilk ayağında. Burada e, baktığımda ben ilk, ilk olarak sekiz numaralı Duyarlı ile başlamak istiyorum ayağın kurşun idaresinde. Daha sonra dokuz numaralı Sıcak diyorum Onur Yıldız'la. Arkasından bir numaralı Bıçkıdereli Ege Mert Çelçelik, dört numara Lupo Grigo Tolga Yıldız ve beş numara Memory of Grandpa Ali Yıldız. İkinci altının ilk ayağındaki sıralamam, e, buraya biraz kalabalık tuttuk. sekiz, dokuz, bir, dört, beş. Tekrar edelim. sekiz, dokuz, bir, dört, beş.
Geldim beşinci koşu. Bir handikap on altı yarış, bin dört yüz metre mesafe. Burası da handikap on altı olduğu için biraz dikkatli olmak lazım. Ters bir sonuç çıkabilir. beş numaralı Tracy Favor'la başlayacağım Ali Yıldız'la. dört numaralı Şah Baba Kadir Tokaçoğlu. üç numara King Rovero Adem Ceylan. iki numaralı Pansperya Enes Boz'la ve bir numaralı Winner Devil Hışman Çizik. Sıralama beş dört üç iki bir şeklinde. beşten bire kadar olan şans verdik safkanlar. altıncı koşu ise bir kısa vade altı, üç çıkar İngilizler bin beş yüz kumda start alacak. Burada üç numaralı Avalanche seviyede pist ve mesafede Hışman Çizik'le favori. Rakibi yine bir numaralı Line Empire olacak. Akın Sözen'le, o da istikrarlı bu tip mesafelerle yarışlarda. üç birin dışına çıkarsak bir de burada dilerseniz altı numaralı Polpo ile bir sürpriz arayabiliriz. Uzun zamandır iyi koşuyor ama bir türlü birinci olamıyor. Polpo'da Kadir Tokaçoğlu ile sürprizde dedik. Sıralama üç bir altı şeklinde oldu. yedinci koşuya geldik. Yarış handikap on yedi, üç çıkar İngilizler bin dokuz yüz kumda start alacak. Burada da iki at özellikle çok daha dikkat çekmektedir. Onlar da hiç kuşkusuz üç numaralı Kral Dayı ve dört numaralı Lord Protector. Bu iki safkan arasında bir yarış olmasını bekliyorum. Tabi burada Perfect Iron, Cash the Star da iyi isimler ama ben tek tercihimi burada dört numaralı Lord Protector'dan kullanmak istiyorum. Tabi Kral Dayı'nın bu mesafede daha iyi derecesi var ama son yarışlarında sanki safkan hep bir ikinci, üçüncü, dördüncü kalıyor. Hani birincilik yapma konusunda biraz istikrarsızlığı var. Buna karşın Lord Protector ise bu tip bin dokuz yüz iki bin metreli kum yarışlarda çok istikrarlı, belli bir çizgisi var. Kolayla da yani birincilikten e, olmayan bir safkan, genelde birinciliğe koşan bir isim. Çok daha e, benim en azından bu şekilde dikkatimi çekti. dört numara bende tek olacaktır. Tabii üç numarayı da tek atanlar olabilir. Onlara da kendi takdiri tabii ki. Biz dört numarayı tek geçiyoruz. Geçelim bir sonraki yarışa. sekizinci koşu şart üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz kumda start alıyorlar. Burada ise e, ben iki numaralı Biba'la başlayacağım Eren Kadirler'le. Daha sonra rakip olarak üç numaralı Acemsoy Okan Gökçe ve dört numaralı Küçük Galip Adem Ceylan. iki, üç, dördü yeterli görüyorum beşinci ayak için. Ve dokuzuncu son koşuya geldik. Son ayak meydan. iki yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz kumda start alacaklar. Burada beş numaralı ekürlerden Reis'le başlayacağız. Ayhan Koşu'na, Kahraman ekürüsüne, safkanına güçlü orijinin hakkını şu ana kadar maalesef veremedi. Çok değerli bir pedigrisi var Reis'in, aslında çok daha iyi yerlerde olmalıydı. Rakip olarak ise üç numara Gortan Mertcan Çelik'le yazıyoruz. altı numara Run for Win isimli safkanı da yazıyorum ve dört numara My King Brother Hışman Çizik'le bu safkanı da ekliyorum. Sıralamamız nasıl oldu? Son koşu için beş, üç, altı, dört şeklinde oluştu son ayak. Evet, Kocaeli'ndeki dokuz koşuyu hızlıca değerlendirdik. Çok detaylara girmeden, sizleri de sıkmadan umarım e, tahminleri yapabilmişizdir ve başarılı da olabiliriz umarım. Onun dışında tabii ki siz de kendi görüşlerinizi her zaman ön planda tutarak kendi kendinize ait bir şablon oluşturmanız daha doğru. Yani benim tahminlerime bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Onun dışında beni dinlediğiniz için yine de teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı her zaman olduğu gibi bekler. Şimdiden herkese bol şans dilerim.